Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda oyunun en iyi dönüş metre düşüren epik kahramanı olan Alure'yi inceleyeceğiz. İblis Tohumu Endeksinde epik bir kahraman, sarı ve mavi taşlardan çıkabilen bir kahraman. Şimdi öncelikle kahramanı nasıl kuşanmamız gerektiğini anlatmadan önce becerilerini okuyup anlamamız gerekiyor. Birinci becerisine bakıyoruz. Rastgele üç kez saldırır. Her kritik vuruşta hedefin dönüş metresini yüzde yirmi beş azaltır. Yani üç kez saldıracak. Üçünde de kritik vursa A bir becerisiyle rakibin dönüş metresini yüzde yetmiş beş e, azaltacak arkadaşlar. Peki burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Bu kahraman rastgele üç kez saldırıyor. Yani örümceğe koyduğumuz zaman bu kahramanın küçük örümceklere de vurma olasılığı var. Yani sadece büyük örümceğin dönüş metresini düşürmeyecek. Ama tekli bosslara karşı, tekli rakiplere karşı örnek veriyorum Ateş Şövalyesi gibi bir bölümde hem üç kez saldırması kalkan kaldırmasında hem de üç kez saldırdığında tek bir hedefe olduğu için üçünde tek bir hedefe vuracağı için üçünde de dönüş metre yüzde yetmiş beş azaltacak arkadaşlar boss'un dönüş metresini. Yani o yüzden örnek veriyorum ki bunu örümcekte kullanmaya çalışan arkadaşlar var. Örümcekte başarılı değil ama Ateş Şövalyesi'nde başarılı ve birkaç yerde başarılı, onları birazdan anlatacağım sizlere. Şimdi ikinci becerisine baktığımız zaman ikinci becerisinde tüm düşmanlara iki kez saldırır. Her saldırı yüzde otuz ihtimal kitaplandığında yüzde kırk yüzde elli ihtimal oluyor. yüzde elli ihtimalle bir tur boyunca yüzde otuzluk bir defans azaltma dezavantajı verir. Bizim defans azaltmamız hepimizin kullandığı, tercih ettiği yüzde altmışlık defans azaltma, ancak bu kahraman da onun yarısını veriyor ve aynı zamanda defans azaltma dezavantajı altındaki hedeflere de bir tur boyunca uyku dezavantajı verir. Arkadaşlar uyku nerede işinizi görecek? Turlu savaşlarda lazım olacak. Yani örnek veriyorum İblis Tohumu Endeksinde rakibe uyku vererek o tur rakibin hamle yapmasını engelleyebilirsiniz. Veyahut yeni bir boss çıktı. Uyku dezavantajı orada işe yarar ama Alure biraz kırılgan bir kahraman. O boss için çok fazla tavsiye etmem. Evet, devam ediyoruz ve üçüncü becerisi. Bir düşmana saldırır. Ekstradan yüzde otuz kritik vuruş şansı vardır. Hedefin defans değerinin yüzde ellisini yok sayarak bunu yapacak. Burada da atak üzerinden diğer becerilerinde olduğu gibi bir atak üzerinde hasarı var. yüzde elli defans yok sayması güzel. Ancak biz bu kahramanı niçin kullanacağımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü kalıntılarını ona göre kuşanacağız. Şimdi hasar beklersek atak kasacağız. Bu kahraman kırılgan olacak. Hele ki hesabınızın kalıntıları iyi değilse.
Yani kesinlikle atak kasmanızı tavsiye etmem. Burada defans yok sayma tamam güzel yani ama bir düşmana saldıracak. Yani çok bir şey ifade etmeyecek arkadaşlar. Zaten bu kahramanı kullanma amacımız bizim A birindeki dönüş metreden başka hiçbir şey olmaması, olması gerekmiyor. Tamam, burada ufak bir defans azaltma var ama bu da istediğimiz bir defans azaltma değil ama şu becerisi sayesinde Ateş Şövalyesi'nde lazım olacak. Ve aynı zamanda şu anki rotasyonda olan Kara Peri, Kıyamet Kulesi'nin baş patronu olan Kara Peri dönüş metre düşürerek orayı da geçebilirsiniz. Birazdan detayları orada göstererek anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar o yüzden bu kahramana bu becerisinden dolayı isabet kasmamız gerekiyor. Niye için mi isabet? Dönüş metreyi boşaltabilmemiz için bir kere isabete ihtiyacımız var. Bu bir. İkincisi de bu kahraman kritik hasar vurduğu zaman dönüş metreyi boşaltacağı için buna bir kritik oran da kasmamız gerekiyor. Kritik oranla vurduğu zaman. O yüzden kritik oran da vuracağız, e, kasacağız ve bu kahraman rakibin dönüş metresini güzel boşaltabilmesi için, hızlı boşaltabilmesi için de hız kasacağız. Yani hız, isabet ve e, kritik oran olmazsa olmaz olacak ve H P kasmanızı tavsiye ederim, atak değil. Atak değil arkadaşlar. Kahraman kırılgan bir kahraman. Ana barının H P defansı çok düşük. Ki bunu Ateş Şövalyesi gibi zor bir bölümde, Kara Peri gibi zor bir bölümde kullan. Hani Kara Peri'de hızından atak olabilir ama Ateş Şövalyesi'nde H P her şekilde e, işinizi görecektir. E, yirminci bölüm olur, yirmi beşinci bölüm olur. Hepsinde kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kuşanmış olduğum kalıntıları sizlere anlatmaya çalışacağım. Evet. Can kalıntısı kuşandım. İlahi can kalıntısı. Altta kritik orana, hıza, H P'ye dikkat ettim. İsabete dikkat ettim. Miğferini e, hızdan kuşandım. Yine aynı şekilde şöyle görmüş olduğunuz gibi. Eldivenine ancak kritik oran kuşanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü bu kahramanın yüzde yüz kritik oranını yapmadan savaşa girmeyin. Hani kalıntınız kötüdür. Başlangıç seviyesi bir hesabınız, orta seviye bir hesabınız vardır. yüzde yüz kritik oran kasamıyorsunuzdur kahramana. En azından yüzde yetmiş beş kritik oran kasmaya gayret edin. Evet, görmüş olduğunuz gibi göğsünü yüzdeli atak değil de H P kuşandım. Ve bu yüzdeli H P sayesinde kahramanın H P'sini biraz daha sağlam yapmaya çalıştım. Ve botu da tabii ki hız oldu. Arkadaşlar isabete ihtiyacı var. Şu an iki yüz seksen beş isabet daha yükseltilmemiş sancaktan isabeti var. Ve yüzün şey, e, tılsımını bu şekilde taktım. Kritik demeç takmamdaki neden vermiş olduğu isabetti yani. Yani hasar beklediğinden değil, o altta iki tane isabet, güzel isabete verdi ve yüzü de defans H P olabilir. Ustalığını ben açmadım. Ama burada size nasıl açabileceğinizi göstermek istiyorum. Arkadaşlar şimdi Bu kahramana birçok ustalık kasılabilir. Ancak e, söylemiş olduğum gibi kalıntınız zayıftır ve kahraman erken yatıyordur. Ona göre bir ustalık tavsiye edeceğim sizlere. Ama hangisinden açarsanız açın, ister savunma ister saldırı, ama kesinlikle isabet açmanız gerekiyor. Ben buna ustalık açmamdaki en büyük neden kalıntılarım iyiydi. Şu anki kuşanmış olduğum kalıntılar bu kahramanın kalıntıları değil. Biraz daha düşük kalıntılar kuşandım ki yani daha iyi kalıntıyla ben bunun e, şeysini Kara Peri'yi geçtim ve e, o yüzden bu kalıntıyla değil daha iyi kalıntılar vardı ama şimdi biraz daha orta seviye kalıntılar kuşandım. Çok abartmadan oranlarını sizlerin de yapabileceğiniz oranları e, göz önünde bulundurarak. E, benim kalıntım iyi olduğu için ustalık kasmadım. Bu kahraman ustalık kasılmadan da kullanılabilir. Çok bir şey ifade etmez ama kalıntınız kötüdür. H P'niz, defansınız, isabetiniz, hızınız, özellikle isabetiniz kötüdür. O zaman kesinlikle ustalık açmanızı tavsiye ederim. bir, iki, üç. Şu dezavantajlı değil mi? Evet, dezavantaj. Bu şampiyonun uyguladığı bir dezavantaj kaldırıldığında. Bunu hani ikinci becerisindeki defans azaltma falan var ya, uyku oradan dolayı bir dönüş metre desteği alması için dört, şöyle ikisini açabilirsiniz. beş, şuradaki ustalığı kesinlikle açın. Bu ikinci becerisindeki defans azaltma ihtimali düşüktü. O ihtimale yüzde beş daha koyacak. Ve aynı zamanda şunu da açabilirsiniz. Defans e, azaltmasını bir tur daha uzatma şansınız olur. Bu şekilde isabetten açtık. Saldırıdan açarsanız, kalıntınız güveniyorsanız kalıntınıza, kahramanın vuruşuna vesaire, yani dayanıklılığına saldırıdan açarak şuradaki ekstra bonus hasarı dev katlediciyi açın. Çünkü bu kahraman üç kez saldıracak ve karşısındaki baş patronu olacağı için dönüş metre azaltar, ateş şövalyesi olur, kara peri olur. Orada ekstra bonus hasarlar elde edersiniz. Veyahut kalıntınız kötüdür, kırılgandır kahraman, savunmadan şu şekilde alan hasarı azaltmalar ile şu ekstra kar saldırılarda açarak bu kahramandan daha da verim alabilirsiniz. Bu şekilde ustalık açılabilir. Söylemiş olduğum gibi ustalık açmadan da kullanabilirsiniz. Şimdi Alure değerli bir epik kahraman kesinlikle. Yani oyun sonu da olsanız kullanacağınız bir kahraman Kıyamet Külesi'nde, özellikle Kara Peri'de. Şu an zorda mıyız? He, zordayız, tamam. Normalde de ve zorun da tüm e, Kara Peri bosslarında, tüm Kara Peri'nin olmuş olduğu katları, yani ben şu takımla geçtim. Elimde bir dünya efsanevi kahraman var ama dönüş metre boşaltarak bu boss'u geç, geç, e, kesebildim arkadaşlar. Ve Alure inanın Lissandra'ydı değil mi? Lissandra'dan sonra oyun içerisindeki en iyi dönüş metre boşaltan kahraman doğru kullanıldığında. Hani örümcekte değil de bu tarz tek rakiplere karşı kullanıldığında.
Çok başarılı bir kahraman. O yüzden bu şekilde bir takımla geçtim ki zaten şöyle en iyilere baktığınızda da örnek veriyorum, bizim klandan örnek verelim. Yani görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarımız Cenk abimiz Alure koymuş, bir başkası Alure koymuş. Tamam, Alure'siz geçmiş ve Alure koymuş. Çoğunluk Alure kullanarak geçmiş benim gibi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Alure, iki tane Alure, çift Alure, hem de altmışa altmış. Yani bu kahraman kesinlikle oyun başı da olsanız, ortası da olsanız, sonu da olsanız sırf şuraya için bile kasmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu bölümün, bu rotasyonun son boss'u Karaperi ve bunu geçmeniz için de güzel bir dönüş metre düşüren kahramana ihtiyacınız olacak. Evet arkadaşlar, bu birinci nedenimizdi kasmak için. İkinci nedenimiz ise Ateş Şövalyesi oyunun bana göre örümceğinden de zor bir zindan bölümü. Tabii ki şu an yeni gelen iblis şey kum şeytanını katmaz isek bana göre en zoru şu an için Ateş Şövalyesi. Örümceği bir şekilde geçiyorsunuz H P yana vesaire vesaire, ne bileyim kar saldırı taktikleriyle vesaire, ama Ateş Şövalyesi'nde çok fazla alternatif yok. Hani dönüş metre düşüren kahramana her şekilde ihtiyacımız var burada. Çünkü Ateş Şövalyesi her hamle yapışında kahramanlarımızın max H P'sini azalt, azaltma gibi bir durum yapıyor ve hani takım uzun süre ayakta kalsa bile ister istemez max H P'leri düştükçe de ee, takım yatıyor. Ama Alure gibi bir dönüş metre düşüren, hatta iki de olabilir, dönüş metreciniz yoktur. İki tane Alure de olabilir, tek Alure de olabilir. Bu şekilde bir Alure ile Ateş Şövalyesi'nin kalkanını açtırmakta da başarılı. üç kez saldırıyor ve kalkanı açtıktan sonra da dönüş metreyi devamlı boşaltarak Ateş Şövalyesi'nin size vurmasını engelliyor ve bundan dolayı da max H P'niz düşmüyor. Uzun da sürse bir şekilde kesebiliyorsunuz. Şimdi hangi bölümde göstereyim sizlere? Abartmadan yirminci bölümde gösterelim. Kalıntımız çok iyi değil. Evet, şu takımı bozalım. Biraz daha böyle basit takımlarla gösterelim mi? Hani herkesin elinde, herkesin ulaşabileceği kahramanlarla, böyle abartılı işte çok sağlam şeylerle gitmeyelim kahramanlarla. Sonra kızıyorsunuz bana, Alp bizde onlar mı var diye. O yüzden arkadaşlar abartmadan böyle hani herkesin ulaşabileceği, yakın zamanlarda olmasa da çıkartabileceği kahramanlar kullanmamızda yarar olacaktır. Eczacımızı koyalım. Evet, soğuk kalp hiçlik türü bir nadir ama nadir kahraman sonuçta. Er ya da geç size de çıkacaktır arkadaşlar. Evet, diyakozu koyalım mı? Bir bakalım şöyle de. Bir canlandırmacı koyalım. Canlandırmacı ne var mesela? Drakes olabilir veya şu şey var, herkesin ulaşabileceği. E, referans hesabında bulunan canlandırmacı olabilir. Onlar olabilir. Biz günlük girişlerden aldığımız Drakes'i koyalım. Zıt renk, mavi renk, kırmızı renge karşı olacak ama olsun. Koyalım. Drakes'imiz burada. Evet. Ve şu anki videosunu hazırladığımız Alure'yi koyalım. Evet. Alure'miz neredeydi? Alure.
Evet. Burada. Tamam, Alure'yi de koyduk ve bir tane de bize böyle turları seri geçirecek. Videomuz uzun olmasın. Turları seri geçirecek bir kahraman ne olabilir? Ronda olabilir ama zıt renk. Bu bölüm yirminci bölüm kırmızı. Yani turları hızlı geçirmesi için de kahin kullanacağız. Yani o turları hız-, hızlı geçmek için koyuyorum yani arkadaşlar. Ronda veya Kayle ile bile hani bu turları geçeriz ama süre olarak uzun olur. Videomuz uzun olmasın diye de ben şu an max H P hasarcımı koydum. Şimdi Alure'de bir ön talimat ayarı yapmanızı tavsiye ederim. Özellikle üçüncü tura geldiğinizde, yani üçüncü tur baş patronun olduğu bölüme geldiğinizde şu becerilerini kullanmasın diye buradan talimat verin kesinlikle. Devamlı A üçün A birini kullansın ki kalkanda da olsa, kalkan açık da olsa hem dönüş metre boşaltır. Kalkan kapalıysa da üç kez vurduğu için kalkanı açmanızı kolaylaştırır. Evet, bu şekilde bir takımla girelim ve sadece bu turda A iki ve A üçünü kapattım. Diğer kahramanların herhangi bir şekilde şeysiyle uğraşmadık. Şimdi arkadaşlar şöyle koyduğum zaman Eczacı nadir bir kahraman. Yeşil taşlardan bile çıkabilir. Soğuk kalp, hiçlik türü bir nadir. Sadece mor taşlardan çıkıyor ama nadir olduğu için çıkma olasılığı yüksek. E, Drakes günlük girişlerden gelen bir kahraman. Alure sarı ve mavi taşlardan e, çıkacak bir kahraman. Yeşil taşlardan çıkmıyor, epik bir kahraman olduğu için. Ve e, başka ne söylemedik? Kahin de hiçlik türü epik kahraman. O da hiçlik epiği. E, mor taşlardan çıkıyor. Evet, şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi Ateş Şövalyesi olur, zindanların diğer bölümleri olur. Hangi bölümde bir takım yapacaksanız kesinlikle takımınızın içerisinde en azından bir tane canlandırmacı bir kahraman koymanızı her zaman sizlere tavsiye etmişimdir. Çünkü bu tarz kahramanlar Alure gibi, Soğuk Kalp gibi, hatta Kahin gibi kahramanlar kırılgan ve rakibin bir vuruşuyla e, kesilebilecek kahramanlar. Hatta biz Alure'ye güzel H P de kastık ama biraz önce az kalsın ölecekti. Yani o yüzden bunları tekrar canlandırmak için Ateş Şövalyesi de birazdan belki vuracak. Dönüş metresini boşaltamayacağız. Ee, o yüzden canlandırmacı her şekilde şart. Drakes olur, farklı canlandırmacılar olur vesaire. Evet arkadaşlar, baş patrona geldik şu an ve e, artık kalkan kaldırmamız gerekiyor. Alure'nin A bir becerisi üç kez saldırdı. Ama kalkan kapalı olduğu için dönüş metreyi boşaltamadık ama şimdi artık kalkanı açtık. Dönüş metreyi boşaltabiliriz. Tabii ki sıra gelir ise. Alure'nin dönüş metresi şu anda oldu. Bakın arkadaşlar, hop aldık. Kritik oran vuramama nedeni renk baskınlığı arkadaşlar. Bakın boss'un rengi kırmızı olduğu için ve Alure mavi renk olduğu için biz buna istediğimiz kadar yüksek kritik oran da kassak, yüksek isabet de kassak, her renk baskınlığında olduğu gibi bu renkte de kırmızı rengin mavi renge baskın olduğu için yüzde beş ihtimal ile dezavantaj veya dönüş metre boşaltma gibi boşaltmama, yani dönüş metre boşaltma gibi sıkıntıları olacak. Yani dönüş metrelerini boşaltamayabilecek. Biraz önce yine oldu. Bu, bu kahramanın kritik oranı veya isabeti az değil, renk baskınlığı. Alure yeşil bölümlerde ve mavi bölümlerde ve mor bölümlerde çok başarılı olacak. Kırmızı bölümlerde de bu şekilde zaman zaman kaçırabilecek. Yani vay isabetim azmış, vay işte e, verilen Alp'in videosunda görmüş olduğum oran yetersizmiş, yetersizmiş diye düşünmeyin. Ki Ateş Şövalyesi'nin kötü yanı yirminci bölümünde rengi kırmızı olması. Alure'nin rengi mavi olduğu için, ama yine her şekilde ufak da olsa arkadaşlar, yani bir soğuk kalbiniz falan var ise veya farklı bir dönüş metre boşaltan ile yeterli olacaktır. Evet, gördünüz mü? Pat indiriyor. Zaten diğer dönüş metreciler bile diğer bölümlerde, diğer renklerde gerek bile olmayabilir. Gerekli güzel hızlar tuttuğunuzda bu tek başına bile Ateş Şövalyesi'nin devamlı dönüş metresini boşaltacak. Tabii ki yirminci bölümden sonra yirmi birinci, yirmi ikinci ve yirmi beşinci bölüme kadar dönüş metre düşürme şeyleri de azaldığı için orada yeterli olmayabilir. Ama yirminci bölüm ve altındaki tüm bölümlerde tek bir Alure ile dönüş metre boşaltmakta e, yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, şu an baktık, başarılı bir kahraman. Kesinlikle oyun başı da olsanız, ortası da olsanız, ne zaman çıkarttıysanız bu kahramanı kasın. Yani zindandaki en zor bölümü size geçirecek ki geçmeniz gerekecek yargıcı almak için, yargıcı aldıktan sonra yirmi beşinci bölümlerde Ateş Şövalyesi'nde ilerlemek için o bölümlerde e, bu kahramana ihtiyacınız olacak ve aynı zamanda söylemiş olduğumuz gibi Karaperi'de dönüş metre boşaltarak e, sizi geçirecektir. Tabii ki ön talimat ayarlarından ikinci ve üçüncü becerisini kapatmanız gerekiyor. Bu kahraman birinci becerisi için kullanılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Alure'si olan kişiler kesinlikle kasmadıysa mahzenden çıkarsın, kassınlar. Bu arada e, taş etkinliği var. Garanti şampiyon çağırma etkinliği ama ben açmak istemiyorum, düşünmüyorum arkadaşlar. Yani siz açar mısınız bilmiyorum ama ben Cuma günü açmayı düşünüyorum elimdeki taşları. Bakalım Cuma günü güzel etkinlik geleceğini hissediyorum. Umarım güzel bir şeyler gelir de biz de e, belki bir şans güzel kahraman çıkartırız. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.